Hocam, Gani Celle Celaluhu ismi şerifini bize zihnimize kalacak tarzı anlatır mısınız? Eyvallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Bede'tu bi bismillahi rabbi ve maliki. Mutlak Gani ismiyle mutlak ihtiyaç içinde oluşumuzu, mutlak acziyetimizi bize hissettiren yüce sahibimizin Gani ve Muğni isimlerinin şanı ne kadar yücedir. Şükürler olsun. Gani Celle Celaluhu, cömertliği sonsuz olan, asla asla başkasına muhtaç olmayan bir zenginliğe sahip ki bu zenginliği mutlak ihtiyaçsızlıktır. Tek cümle ile mutlak ihtiyaçsızlıktır. Ve yaratılan her şey ona, Ganiyi mutlak olan, El-Gani Celle Celaluhu ismiyle kendisini tanıtan yüce sahibimize muhtaçtır. Türkçe kelimelerle, günlük Türkçeki düşüncemiz ile Gani ismini anlatmak çok zordur. Çünkü kaynağı selbi sıfatlardır. O yüzden Gani mutlak olan yüce sahibimizden bu derste rızasına uygun tarza, kelimeleri anlaşılır tarza ifade edebilme yetisi, seçkin söz söyleyebilme becerisini nasip etmesini, sizlere de istifade gücünü inayetiyle nasip etmesini yüce sahibimizden dileyerek ve ona sığınarak sözlerime başlıyorum. Çünkü onun mutlak zenginliği haşa ve kella servete, sayıya, gelecek tarzdaki bir zenginlik değil, cömertliği yaratması, bizzat zenginliği yaratması iledir.
şu nefesi vermesiyle bizim mutlak acziyetimizi de bize göstermesidir. Bizim algılayabilmemiz, anlayabilmemiz, Ya Rabbi, muhtacım nefes vermene, muhtacım imanımı kavi kılmana diyebiliyorsa burası dil değil sadece, birazcık kapılar açılmaya başlamıştır. Evet, Gani ve Muğni yüce isimleri Esmâü'l Hüsnâ ilminde hep söylüyorum, ayak izlerini takip etmeyi sevinç ve şeref bildiğimiz ulu çınarlardan bazıları derler ki, Gani ve Muğni isimleri ile, bu isimlerle karşılığını vermeden, karşılığını vermesini beklemeden Allah'ımıza dua ve niyazda bulunmak maksadıyla Gani ve Muğni ismine ihtiyaç duyarsın. İfade çok ilginç, bakınız. Ya Gani ya Muğni. Biraz sonra anlatacağım. Zikrederken Sübuhun Kudüsün ya Kafi ya Gani diye zikrediyoruz. Ya Gani ya Gani zikredersen ne olur? Selbi sıfattır. Selbi sıfat ne demek? İlk derslerimizi hatırlayacaksınız. Birazdan açacağım. Ama yazılırken El-Gani, zikrederken Sübuhun Kudüsün ya Kafi ya Gani Celle Celaluhu. Böyle öğrettiler Ulu Çınarlar bize. Ve karşılığını vermesini beklemeden Ya Rabbi sen bu yüce isimlerin sahibisin, sana sığınıyorum. Yine müminin, salih bir kulun kendi vasıtasıyla diğerlerine ihsanda bulunmak için bu yüce isimlere ihtiyaç vardır. Bu o salih ve şerefli iman sahibi olan kulunu başkalarına muhtaç olmaktan da kurtaracaktır. Şimdi biraz hafiften açmaya başlayayım. Gani ismi zenginliğini muhtaç olmama, yani mutlak ihtiyaçsızlıkla ilan eden. Anlamıyoruz burasını. Anlayamayacağımızı zaten idrakten aciz olduğumuzu hissetmekle açılıyor o kapı. Kün feyekün. Bitti. Yaratmak istediğini yaratır.
Hiçbir şeye muhtaç değildir. Bütün insanlar toplansa, her şeyi dilese, dilediğimiz her şeyde her şeyiyle verse, onun hazinelerinden bir şeycik eksik olacak değildir. Bu tarzdaki bir zenginlik olgusunu tasavvur edemiyoruz. Ama Muğni isminde birazcık anlıyoruz. Yani kendisine muhtaç olanlara muhtaç olduğu şeyleri yağdırması Muğni ismiyle oluyor. Dilediği kulunu her türlü ihtiyaçtan kurtarması Muğni ismiyle oluyor. Gündelik dilde bu karıştırılır. Ve biz bu derslerde ismi şerifleri müstakil olarak anlatıyoruz. Gani ismini anlatacağımız için Muğni ismini 167. derste inşallah dile getireceğim. Ama iç içedir bu ismi şerifler. Genellikle zatında ve sıfatlarında her türlü ihtiyaçtan münezzeh olan şeklinde mana verilmiştir Gani ismi şerifine. Allah Celle Celaluhu varlığı açısından başkasına muhtaç olmadığı gibi uluhiyetini niteleyen, kainatı yaratıp idare eden ve kainatı idare edişini dile getiren sıfatlara sahip olması ve bunları fonksiyoner kılması bakımından da bütün ama bütün yaratıklarından müstağnidir. Müstağnidir ne demek? Bütün yaratıklarına karşı ihtiyaçsızlık, mutlak ihtiyaçsızlık sıfatına sahiptir. Nitekim bakınız, zenginlik fazla servete sahip olmak değildir. Asıl zenginlik gönlün ihtiyaç duygusundan uzak kalabilmesidir. Mealindeki Yüce Peygamberimizin sözü anlayışımızı ve Gani isminin tecellisini daha, çok daha kolay anlamamızı sağlamaktadır. İfade çok ilginçtir. Asıl zenginlik gönlün ihtiyaç duygusundan uzak kalmasıdır. Yine Yüce Peygamberimizin Allah'ım hak mabut sensin. Hak mabut sensin. Senden başka ilah yoktur. Ganiyi mutlak sensin. Mutlak gani olan sensin. Biz ise sana muhtacız. Bize yağmur gönder. Cümleleriyle başlayan yağmur duası, ilahi gınanın yaratıklar için rahmet kaynağı oluşturduğunu ifade etmektedir. En baştaki cümlelerimde söylemiştim, tekrar yeniliyorum. Kendi evladıma da öğütlediğim husustur. Gani ismi şerifiyle dua ederken Sübbuhun, Kuddüsün, Ya Kafi, Ya Gani Celle Celaluhu şeklinde dua edin. Kafi Celle Celaluhu esması El Kafi Celle Celaluhu her şeye kifayet eden, yeten demektir. Nitekim az önce Yüce Peygamberimizin dualarını, hadislerini aktardım ve Yüce Peygamberimizin sulbünden gelen Ehl-i Beyt ocağının yetiştirdiği Seyyid Ahmet Dağıstani Hazretleri Kafi ismiyle şöyle dua eder. Allahümme ya Kafi, beni kendime yetmekle mükafatlandır. Cümleye bakın. Beni kendime yetmekle mükafatlandır. Ya Kafi, Ya Gani. Nasıl başlıyorduk? Sübbuhun, Kudüsün, Ya Kafi, Ya Gani. Bu şekilde. Orada sadece günlük beceriyi kastetmiyor. Beni kendime yetmekle mükafatlandırdı. Allah'ımızın üflediği ruhu zayi etmeden taşıyabilme yetisi. Muhteşem bir şey. Zira sadece El-Gani olan Celle Celaluhu aklımızın almayacağı tarza mutlak ihtiyaçsızlığıyla egemenliğini ilan eden bir zat.
Hz. Muhammed gibi birisini gönderebilir. Etten, bedenden, et yığından oluşan şu fizik bedenimize gönül isimli olguyu tutuşturabilir. Sadece gani mutlak olan bu ölü bedenlerimizi diri kılmak için Kur'an'ı gönderebilir. Bu dünyevi ihtiyaçlar, şu bu. Öyle düşünmeyeceğiz. O Muğni isminde gelecek. O yüzden Abdül Kahir el-Bağdadi alimlerin, bilginlerin Gani isminin zati sıfatlardan olduğu hususunda ittifak ettiklerini söyler. Bu isim, yani Gani ismi her türlü acz, eksiklik ve ihtiyacı zat-ı ilahiyeden nefyettiği için selbi isim ve sıfatlardan kabul edilmiştir. Gani ayrıca Baki, Melik, Malikel Mülk, Kadir, Muktedir ve Metin isimleriyle anlam yakınlığı içinde bulunur. Zikrettiğim bu isimlerin derslerine bakabilirsiniz. Selbi sıfatın üzerinde azıcık durayım. Şimdi Allah kimdir? Ve Allah'ı bize anlatın sorusu. Bu kimdir tarzıyla cümle de yine ya Türkçe masum gibi gözükse de akaidin özü açısından arızalı kısmen. Ama yine masum bir soru olarak sorulduğu zaman ya öyle bir cevap vereceksiniz ki Kur'an öyle bir cevap veriyor veya imanınız öyle bir gürleyecek ki zata dair isimleri zikrederken kesinlikle yaratılmışa benzemeyecek. Benzemeyecek. Yaratılmışlara ait olan sıfatlardan tenzih ettiğimiz hususlar, selbi sıfatlar. Ne diyor Kur'an-ı Kerim? Kul, de ki, estağfirullah, de ki, huve, bak huve ile başlıyor. O Allah, ehad, tek tektir. Bu sayıya gelen bir tane anlamında değil. Bunları ilgili ismi şeriflerde söyledik. Ve devam ediyor. Allah, o Allah ki Samet, ihtiyaçsızdır. Gani ismi şerifi de böyle. Türkçe'de, günlük dilde bu karıştırılır. Biz karıştırmayacağız. Ganiyi mutlak olan, zenginliği yaratan, cömertliği yaratan, ikramı yaratan, gönlü yaratan, gönle o imanı koyan, tevhid algısını yaratan.
Ya bu algıya, bu zikrettikleri, bu olguya sahip olan birisi can sıkıntısı isimli cehennemde yanar mı ya? Düşük moral dediğimiz Veylün deresini hatırlatır, vadilerde dolaşır mı? Yani çok enteresan. O yüzden Yüce Peygamberimizin şu hadis-i şerifiyle toparlayayım. Kur'an zenginliktir. Kur'an zenginliktir. Ondan sonra fakirlik yoktur. Allah Allah. Ondan sonra fakirlik yoktur. Kur'an'ın fakiri olan kimseye ise zenginlik yoktur. Ya kaç alim, kaçımız bu hadis-i şerifin pratik olarak karşılığı durumundayız, mücessem olarak kaçımız? Bunun için çok dikkat etmek zorundayız. Mushaf-ı Şerif'ten bahsetmiyorum. Kur'an'dan bahsediyorum. Kur'an diridir. Kendisiyle temas eden de diriltir. Canlı olmaktan bahsetmiyorum. Hay ve Kayyum Celle Celaluhu esmasında, ismi şeriflerinde ben bunu anlattım ve anlatmıştım. Buradan ben bahsediyorum. Cafer Es-Sadık, Ehl-i Beyt Ocağı duası. Allah'ım sadece sana muhtaç olmak suretiyle, sadece sana muhtaç olmak suretiyle beni zengin et. Senden mustani kalma vehmine düşürerek beni fakir bırakma. Aman Allah'ım, bu nasıl bir cümle ya? Senden müstani kalma vehmine. Haşa haşa haşa. Yani sana ihtiyacım yokmuş vehmine düşünerek beni fakirliğin en perişanlık haline düşürme. Yani Allah'ı bulmayı, Allah'a olan imanın tadını tatmayı zenginliğin birinci mertebesine koyuyor. İki öyledir. Bu dua cümlesinin karşılığı nedir amelde, eylemde? Sıdkı daim olan, saliha olan, halin egemen olmadığı, imanının bizatihi hallere egemen olduğu bir sıdkı daim duruşunu remzetmektedir. O yüzden sadece sık demedim. Gani ismi şerifine yapışırken istidadımız ölçüsünde o tecelliyi ararken selbi sıfat olduğunu, selbi sıfatlardan olduğunu bilerek çok dikkatle kelimeleri seçerek o şekilde konuşacağız. O şekilde dua edeceğiz. Şimdi birazcık daha ben meseleyi toparlayacak olursam, anlayacağınız tarzda sizi birazcık daha toparlayacak olursam şu şekilde ifade edeyim Gani ismini. Bir gün kendisini hissettirmeyen Dağ başında gerçekten mezra gibi dediğimiz bir ortamda yaşayan ve hakla irtibatıyla ortaya koyduğu zenginliğiyle gönülleri fetheden bir pir faniye ulaşıp nefes alma sevinci yaşadım. Ona soruldu. Dünyada zengin kimdir? Şöyle bir cevap verdi. Gerçekten Allah'ı seven. Bakın verdiği cevaba. Gerçekten Allah'ı seven, hakiki ilahı olan Allah'ı bulan ve Resulullah'ı yanında hisseden zengindir. Görüyor musunuz? Gani isminden nasiplenenin sözünü. Yani Allah'ı seven, Resulullah'ı hakiki olarak bilen, dünyada dostumuz Allah, ahirette de dostumuz Allah'tır diyen ve bunu sadece diliyle değil, eylemleriyle söyleyebilendir zengin olan. Ve Allah'ı kendine dost edinen, dünyada da zengin, ahirette de zengindir şeklinde bir izah ve tanımda bulundu. Ben bu izahatlardan sonra şu şekilde toparlamaya çalışayım. Necm suresi 48. ayette ve ennehu huvel agna ve akna, doğrusu zengin eden de fakir kılan da odur buyurulmaktadır. Zira bu adın mertebelerini istila eden Vehhab adıyla Rahman adına dönmektedir. Bu dönüş Gani adını istilzam etmektedir. Yani lüzumlu kılmaktadır. İcap ettirmektedir. Çünkü zenginliği zengin olan verir. Mutlak zengin. Ama onun zenginliği de ne dedik? Mutlak ihtiyaçsızlıkladır. Bu adın, Gani adının zikrinin yalnızlığı isteyip de buna iktidarı olmayanlara özel faydaları vardır. Şunu da bil ki her makamın bir sözü vardır ki bu takdirde Malikel Mülk ismi, yani mülkün maliki adı zengin anlamına gelen Gani adının da içine, gerçeğine girer. Zira her malik memlüküyle birlikte onun mülküdür. Bu itibarla Gani adı gerçekten Allah bütün yaratılmışlardan ve evrenlerden mustanidir. Yani bütün yaratılmışlara karşı ihtiyaçsızlık içerisindedir. Buyruğuyla da ikinci anlamda belirmiş olur. Namazımıza, duamıza, dürüstlüğümüze, imanımıza, hiçbir şeyimize ihtiyacı yoktur. Hiç! Gani ismi Tecellisi bazında anlattığımızda söylüyorum. Fiili isimler değil, fiili isimleri anlattık. Şunu da bil ki Hak Teala Gani adından istek ve duada bulunacaksan Ya Subuh Ya Kuddüs diyerek cümleye girersin. Sözlerin başında söylemiştim. Tekrar ifade ediniz derseniz Subuhun Kuddüsün Ya Kafi Ya Gani Ya Mughni Celle Celaluhu. Bu şekilde. Çünkü kendilerine tabi olduğumuz ulu çınarlarımızdan biz bu edebi öğrendik. Şunu da söyleyebiliriz ki bu isimden nasiplenen bir kişi için ancak köklü zengin, şartların değişmesiyle bile zenginliği değişmeyecek derecede zengin diyebiliriz. Günlük Türkçe ile. Yani köklü zengin şartların değişmesiyle bile onun durumu değişmeyecek. Bu da ne demek? Az önce söyledim. Böyle var ya, yani baba gibi bir iman, evladı Resul'ün taşıdığı gibi bir iman. Milyonda mı milyarda mı kime nasip olur ona göre siz düşünün. Gani isminden nasiplenmiş çünkü o kişi. Güne, güce, nimete, kahra, celale ve cemale göre değişmez o kişinin duruşu ve zenginliği. Hale egemendir. 36. Seyyid Ali Haydar Hazretleri Cemal isimlerinden Gani ismi şerifine mazhar oldukları gibi Cemil ismi şerifi terbiye edici çerçevelerinde parıldardı. Abdülkadir Geylani Gani ve Muğni ismiyle şöyle dua eder. Bakınız. Ya Gani, sen ganisin. Herkesi ettin kendine zebun. Zebun ne demek? Yaklaş. Herkesi kendine ettin muhtaç ve aciz. Ya Muğni, fakrımız hep sanadır. Gönlümüz hep sana meftun. Bakın Muğni'den istedi. Fakrımız hep sanadır. Dedi, noktayı koydu. Şunu ver, bunu ver, şunu ver. Girmedi oraya. Beklemeden zikredeceksin dedik sözümüzün başında. Ve çok etkilendiğim bir şey En'am suresi 59. ayet. Aman Allah'ım, gaybın anahtarlarının yüce sahibimizin elinde olduğunu ilan eden ayet. Biliyor musunuz? Abdülkadir Geylani bu dua, bu ayete şu girişle başlıyor ya. Bakın bu ayeti Bismillahil ganiyyi gunitu. Allah Allah. Bismillahil ganiyyi gunitu. Ve indehu mefatihul gaybi la ya'lemuha illa hu. Ve ya'lemu ma fil berri vel bahr ve ma tesqutu min varakatin illa ya'lemuha ve la habbetin fi zulumatil arzi ve la ratbin ve la yabisin illa fi kitabin mubin.
Gani olan Allah'ın ismiyle zenginleştirildim. Zira gaybın anahtarları yalnızca onun katındadır. Onu başkası değil, yalnızca O bilir. O, karada ve denizde olan biten her şeyi bilir. Hiçbir yaprak düşmez ki O Celle Celaluhu onu bilmesin. Yerin derinliklerinde bir tek tohum, yaş, kuru hiçbir şey yoktur ki apaçık bir kitapta bulunmasın. Ayetin Türkçe meali bu. Abdülkadir Geylani'nin Gani isminden arkasından bu ayette dua etmesi manidardır. Sözlerimi toparlayayım. Yine Ehl-i Beyt ocağının kucağımıza gelen bir dua ile bi fakri ilahi ya ganiyyu fe agnini bi cudike ya Allah fessadu akbelet. Ey Allah'ım, ey mutlak gani olan, ben fakirim. Cömertliğinle, cömertliğini yaratmanla Allah'ım kaderim, bahtım hayırlı olsun. Kereminle, bağışınla feshat beni, ehli saadet, beni mutlu olanlardan kıl. Evet, en büyük hani ihsanı bol olan Rabbimizdir. Muhtaç olmayan bir güç sahibidir. Yani sıfat olarak o Mevla Celle Celaluhu asla bir başkasına muhtaç olmaz. Kime sığındığımızı bileceğiz. Kur'an'ı kimin gönderdiğini bileceğiz. Yüce Peygamberi kimin gönderdiğini bileceğiz. Ve müminin benimsemesi gereken mahlukatın, yaratılmışın minnetini çekmeyerek, kimseyi eyvallah etmeyerek Hakka ihtiyacını sadece Hakka arz etmektir. Arz etmesidir. Cenab-ı Hak o ufka yükselen, onu da o yükselişi de Gani ve Muğni isminin tecellisini bilip o sevinci yaşayan kullarına dahil olmamızı nasip eylesin.